Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Sırada ünlüler dünyasından ilgiyle izleyeceğinizi düşündüğümüz bir haberimiz var.
Ah kuzum kıyamam ben sana. Ah huysuzum gel biraz sarıl bana.
Hangi ünlü annesine benziyor, hangi ünlüler genetik mirasını babalarından almış? Gelin ünlülerin dünyasına şöyle bir göz atalım.
Seni bana bırak gerisini. Senin o gelmelerini gitmelerini, ölmelerini bitmelerini, öpmelerini küsmelerini severim severim.
Serenay Sarıkaya ile başlıyoruz. Düzgün fiziğiyle dikkat çeken güzel oyuncu, uzun boyunu anlaşılan annesinden almış.
Alors on danse. Alors on danse. Alors on danse.
Geçtiğimiz yaz babasıyla ilk kez bir fotoğrafını da paylaşan güzel oyuncunun babasından çok annesine benzediği aşikar, öyle değil mi?
Alors on danse. Alors on danse. Et là tu dis que c'est fini, car pire que ça, ce serait la mort.
Gelelim Tuğba Büyüküstün'e. Başarılı oyuncunun elmacık kemikleri ve küçük burnu annesine çekmiş. Büyüküstün'ün renkli gözleri ise tıpatıp babasını andırıyor.
Gibiydim ben baba evinde özgürlüğüme. Gölgeyi hakaret sanırım. İstersen bana ukala mukala de. El üstünde tutulmazsam hep el kalırım. Prensesler gibiydim ben baba evinde özgürlüğüme. Gölgeyi hakaret sanırım.
Sırada ünlüler camiasından bir başka güzel sima var. Merve Boluğur. Çıtı pıtı fiziğiyle dikkat çeken güzel yıldız, annesinden pek çok genetik mirası kopyalamışa benziyor.
Yanına yanına, al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına, al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına, al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına, al beni yanına, yakışırız ama çok çok.
Milyonları etkileyen megastar Tarkan kime çekmiş dersiniz? Yakışıklı sanatçının yıllar önce kaybettiği babasının fotoğrafları adeta babasına bak oğlunu al dedirtiyor.
Bir günlük sevme, iyi günde kötü günde sakla göğsünde. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme.
Sanat camiasının bir diğer yakışıklısı Kıvanç Tatlıtuğ ise tam olarak anne ve babasının iz düşümü gibi. Ten rengini ve fizik yapısını babasından, gözlerinin rengini annesinden alan Kıvanç Tatlıtuğ, küçüklüğünden beri görenlere maşallah dedirten fizik yapısıyla dikkat çekiyor.
Bir fotoğraf çekinebilir miyiz? Dudakların dudaklarımda. Bir Çekinebilir miyiz? Ağzım kulaklarımda, kollarımda sen, kollarımda sen. Havuzun kenarında deniz arka.
Kerem Bürsin'e geçelim. Tüm karizmasını babasından aldığı görülen genç aktörün ilerleyen yaşlarda da yakışıklılığından hiçbir şey kaybetmeyeceği ortada.
Kimse sana canım cicim balım demesin. Kıskanırım seni başka biri sevmesin. Ben gülerim bırak hayat sana gülmesin. Dudak benim başka kimse onu öpmez.
Müzik dünyasının hareketli ismi Aleyna Tilki'de sıra. Genç şarkıcı, çocuksu yüz yapısıyla annesinin kopyası gibi. Siz ne dersiniz?
O sen olsan bari, sen olsan bari ya, sen olsan bari, sen olsan bari. Hazırım diyorum dünden, düşmüyorsun dilimden. Olan olmuş zaten, o sen olsan bari ya.
Annesine ikiz kadar benzeyen bir başka isimse dizilerin aranan simalarından Elçin Sangu. Güzel oyuncuyu annesiyle yan yana görenler hık demiş burnundan düşmüş demekten kendilerini alamıyor. Sıra iki güzel kardeş Bensu ve Hande Soral var. Güzellikleriyle adından söz ettiren kardeşlerin bu özelliklerini tıpatıp annelerinden aldıkları gün gibi ortada. Öyle değil mi?
Senin o gelmelerini, gitmelerini, ölmelerini, bitmelerini, öpmelerini, küsmelerini severim, severim.
Doğum için gün sayan Meryem Uzerli'yi mercek altına alalım şimdi de. Güzel oyuncuyu babasıyla yan yana görenler tıpatıp babasına benziyor demekten kendilerini alamıyor. Ancak Uzerli annesiyle yan yana geldiğinde ise acaba annesine mi yoksa babasına mı daha çok benziyor sorularını getiriyor akıllara. Kararı buyurun siz verin.
Well, this broken silence by thunder crashing in the dark, crash in the dark. And this broken record spin endless circles in the bar, spin round in the bar.
Burak Özçivit'i ise düzgün yüz yapısı sebebiyle tıpatıp annesine benzetenlerin sayısı da azımsanmayacak kadar çok hani.
I ain't gonna be cooking all day, I ain't your mama. I ain't gonna do your laundry, I ain't your mama. I ain't your mama, boy, I ain't your mama. When you gonna get your act together, I ain't your mama.
Müzik dünyasına Küçük Emrah lakabıyla adım atan Emrah, babasına o kadar çok benziyor ki babasının askerlik fotoğrafını görenler ünlü sanatçının kendi sanıyor.
Gerçek şu ki seni çok seviyorum. Gerçek şu ki seni çok özlüyorum.